İrfan Can'ın hala takımda yer bulamayışı, hala istediği dakikayı alamayışı, seyircinin ona olan inancının hala kırılmamış olması geçen sene yaptıklarından mütevellit İrfan Can'ın.
Hatta geçen maçta konuştuk ya Bodrum maçında. Bugün şimdi Talisca'nın üzerinden dönüyor değil mi hikaye? O maçtan sonra da İrfan'ın üzerinden dönseydi hikaye, o zaman bugün mesela belki ilk 11'de Tadiç değildi, İrfan Can oynayabilirdi.
Tamam, ben de Ersin Tadiç var mıydı hikayede? Tadiç zaten yok çok uzun haftadır. O da kredisinden sebep tercih görüyor. İrfan Can'a vermedi. Bak yaptı.
Tabii canım, onu zaten konuştuk yani.
Şimdi Mourinho yaptı.
Evet.
Mourinho Talisca'yı oturtturdu, oyuna attı. Tabela 1-0 0-1 yazınca Talisca da maçı çevirdi. Doğru mu? İrfan Can çeviremedi diye bu krediden yemesi yanlış. Ben sezon başından beri söylüyorum.
Ben o...
Saint-Maximin iyi bir gece geçirdi değil mi bu akşam?
Evet.
Bu forma şansını bulacak ne yaptı Saint-Maximin?
Hiçbir şey.
Yani Galatasaray maçında oyuna mı etki etti? Daha önceki haftalar Fenerbahçe'ye yardım mı etti? Dinledim ben açıklamalarını. Olur böyle şeyler dedi. Doğru söylüyor. Olabilir. Hocayla futbolcu arasında hepimizin oldu yani. Ama Saint-Maximin'in bulduğu şansı İrfan Can'a vermedin. Çocuk da mesela Allah var hiç sesini çıkarmadı. Ben çok net söyleyeyim Ersin. Ağız dolusu birkaç defa söyledim. Şimdi daha yüksekten söyleyeyim. Bana yapamazdın İrfan Can'a yaptığını. Ben çoktan problem olmuştum başına yani.